Merhaba Abdülkadirler, hoş geldiniz Sayın Abdülkadirler. Bakalım isminizin anlamı neymiş? Ama Abdülkadirler önce birer tane yorum ve like yani beğeni yapın. Bir de abone olursanız sevinirim. Abdülkadir gerçek anlamı aslında her şeye gücü yetenin hizmetkarı demek. Kimdir bu? Yani Allah'ın hizmetkarı. Sadece Allah'ın her şeye gücü yeter. Peki şöyle bir inceleyelim bu ismi. Arapça kökenli iki terimin birleşmesinde oluşur. Abd terimi hizmetkar, kul anlamına gelir iken Kadir ise güçlü, kuvvetli veya kadir sahibi, güç sahibi anlamına gelir. İslam inancına göre El-Kadiri Allah'ın biliyorsunuz doksan dokuz isminden biridir. Aynı zamanda isminiz Allah'ın isimlerinden de biridir, unutmayın. Her şeye gücü yeten ifadesini taşır. Bu nedenle Abdülkadir ismi her şeye gücü yetenin hizmetkarı anlamına gelir ve büyük bir saygı ifadesini içinde barındırır. Allah yardımcınız, yar ve yardımcınız olsun, yolcunuz olsun, yoldaşınız olsun Allah. Hadi bakalım yorum yazın.